Evet arkadaşlar, diğer bir sorumuz da 75 santimetreden daha geniş, çapı 75 santimetreden daha geniş olan cisimler elle taşınmamalıdır. 75 santimetre çapa kadar bunu. Çünkü biz kural olarak iş güvenliğinde elle taşımada elimizi kavuşturduğumuzda ellerimiz, avuçlarımız kenetlenmesi gerekir. Eğer kenetlenemiyorsa, yandan tutuyorsak yükü, bu yük ortadan gravite etkisiyle kayabilir. Düşme riski vardır. Dolayısıyla o nedenden dolayı bir kişinin taşıyacağı yüklerde biz 75 santimden daha geniş çaplı bir yükün taşınmasını uygun görmüyoruz. Çünkü bu kuralımızı uygulamak durumundayız.